Ucuz gıda seferberliği başlatılıyor. Birlikten berekete ve ürün takip sistemi sayesinde ürünler tarladan sofraya anlık takip edilecek ve stokçuluk ortadan kalkacak.
Marketler çok pahalı.
Markette fiyatlar inanın her girdiğimde şok şok şok.
Gıda fiyatlarında fahiş artışlara karşı tedbirler sürüyor. Şimdi de ucuz gıda seferberliği başlıyor.
Hükümet gıda fiyatlarını düşürmek için birlikten berekete seferberliği başlatıyor. Böylece dijital sistemle ürünlerin anlık takibi yapılabilecek, şişirilen fiyatların önüne geçilecek. Aynı zamanda fırsatçıların yarattığı stokçuluk da ortadan kalkacak.
Olabilir tabii, iyi olmaz olur mu? Yani devletin başkanı bunu düşündüyse gayet güzel bir şey.
Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın altyapısını hazırladığı projeyle ürünler cep telefonu üzerinden takip edilebilecek. Fiyatlar aşırı şişirilemeyecek. Stokçuluk ortadan kalkacak.
Ne durumda fiyatlar?
Çok pahalı. Yani ben bu fiyata iki sepet dolduruyordum, şimdi dolduramıyorum.
Sistem sayesinde fiyatların seyri izlenebilecek. Tüketici en ucuz ürünün en yakın nerede olduğunu görebilecek.
Her markette de bence farklı. Çoğu insan aynı diyor ama hayır abi, farklı.
İşte bunun önüne geçebilmek için dijital bir sistem oluşturulacak ve nerede ne ucuz ona göre gidebileceksiniz.
Çok güzel bir şey. Olmasını isterim. Niye? Hemen bakarım. Nerede ucuz oraya giderim.
Fiyatlar ne kadar, en ucuz hangi markette diye hükümet bu tarz bir uygulama yapacak. İyi bir şey olur mu tüketici için?
Olabilir. Evet, olabilir. Bakacağız, göreceğiz. <laughs>